Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Yerlikaya. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Blue team has scored for the first time.
Diğer bölümü çok sevmişsiniz. Adamda oha 100 mermi şey. Bu kanal daha yeni arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Adam yok ki, adamı göremiyorum. Keşke şey olsaydı. Aha bileş. Adamlar çok vuruyor, uzman sanırım. Bir sıkması yeterdi zaten. Çok güçsüzdüm. Kitim alsa da ne güçlüsün. Aa bak bak, burada böyle pusu kurmuş. Da yine oha, Scar güzel sıkıyor. Ben Scar'ı alacağım. Scar burada değil. Diğer tarafa geçelim. Scar nerede? Scar yok. O zaman bu silahı alalım. Silah da güzel. Size önereceğim silahlar Kar 98'de elimdeki silah. Adını unuttum. Oldu o her türlü. Ama seride bu.
Killing spree for the blue team.
Tekli. Tekli ya bu silah. Çok vuruyorlar iki kişiler. Ölmek istemiyorum. Öldük. Ama ben çok şeyim ya. Hiç leşim yok. Ha, istediğim silah gelmiş. Bu silah çok güçlü. Oo, bizimkiler de uzman ha. Bu arada ölürsem şoka girerim bak. Lan leşimi çaldı.
Target down.
Tamam, sıkıntı yok.
The blue team's streak has just been put to an end.
O şimdi gelir buralardan bir yerden. No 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 no. Bir kişi şurada gördük. Bekleseyim demek ki o adamı ben he.
No mercy.
Üç leş iyi iyi.
The blue team is in the lead.
Bomba atarken. Lan şunu öldüreyim derdim. Biliyordum arkamdan. Lan 9 leş.
Şuna 4x tak hele ya. İşte bu çok kötü. Onun için öldü yine. Lan lan lan, yanlışlıkla haritayı açtık, öldük ya. Oğlum ya sıkıyorum işlemiyor adamlar. Kask mı var ne? Var ya ben böyle işin silahı çıkartmaya çalışıyorum, çıkmıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Target down.
Havada vurdum.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Öldürdüm öldürdüm.
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Hadi be <laughs> sona.
Blue team victory.
Zorlu zaferin sonu. Daha bize şey olmadan. Oha birinciyim. Oh, 14 değişim var. Eğer senin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.